Günündeyiz. Mesut Özil Kadıköy'de yerini aldı. İlk düdük, maç başladı. Thiam. Ondan pas Ozan'a. Thiam. Şimdi Valencia kaleye baktı. Valencia, kaleci Doğan. Nazım Sangare. Pasta başarı var. Samatta çaprazda, Samatta, Doğan. Sonrasında Kolop'la buluştu. Bir kez daha Caner. Caner ortasını yaptı. Pelkas topu aldı. Pelkas, kaleci Doğan. İyi indirdi topu Ozan'a. Şimdi Caner. Caner'den pas. Pelkas topu aldı. Pelkas'tan Thiam'a. Thiam! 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 Dörtteki dördüncü golünü atıyor Thiam. Samatta, Pelkas ve Thiam. Hazırlanış bakımından derslik bir araya girdi. Ayak koydu Caner. Şimdi yine Fenerbahçe atakta. Samatta topu taşıdı. Samatta pasını aktardı. Pelkas düştü. Pelkas yerdeyken topu aldı. Son anda müdahale. Uşan Samatta. Samatta. Caner. Caner'den Thiam'a. Thiam sektirdi. Pelkas dışarıya. Çok iyi döndü. Enner Valencia pasını da aktardı. Pelkas sıyrıldı rakibinden. Pelkas Thiam'ı topla buluşturdu. Thiam vurdu. Top dışarıda. Caner, onun ortası. Pedro Henrique topu karşıladı. Gustavo. Pelkas doldurdu ceza sahasına. Samatta yükseldi. Doğan çıktı. Kaleci Doğan. Zalai. Pelkas'tan tek top. Ceza sahası içi. Thiam uzak noktaya ve gol! Bu şık dokunuş. Muhteşem üç. Nazım. Nazım Sangare. Ozan Tufan. Ozan kale sahasına, savunma, Pelkas dışarıya. Caner. İyi pas geldi Pelkas'a. Ceza sahası dışı. Pelkas yerden vurdu. Az farkla dışarıya. Thiam bıraktı. Pelkas topu aldı. Pelkas'tan yine Thiam'a. Thiam vurdu. Kaleci Doğan çıkardı. Sosa. Kemal Ademi. Ademi'den pas. Şimdi Cisse. Çalımını da attı Cisse. Doğan ve gol! Kemal Ademi. Asist o yaptı. Oyuna sonradan giren iki oyuncu.